Kurtarmıyor. Bizi kurtarmıyor. Halk da haklı. Yani bugün en yakın yer 28 lira. Halka da zor. Dediğim gibi hani yakıt kesinlikle yani bizim can damarımızı kesiyor.
Kontak hep kapatacağız böyle giderse. Ne, yapacak bir şey yok yani. Boşa çalışıyoruz. Patrona, petrola çalışıyoruz biz şu anda.
Her gün zamla uyanılmaz. Her gün zamla kalkılmaz. İnsanlar yani ne yapacaklarını bilmiyorlar. Arabaya binmeyecekler mi? Yani çocuklarını okula bırakmayacaklar mı? Hastaneye gitmeyecekler mi?
Kurlardaki artışla birlikte benzin ve motorin fiyatları da yükseldi. Benzin 28 lira 41 kuruş, mazot ise 27 lira 86 kuruştan işlem gördü. Bugün biz de Bakırköy'deyiz. Vatandaşa benzin ve mazot fiyatları ile ilgili düşüncelerini sorduk. Merhabalar, benzin fiyatları biliyorsunuz ki bayağı bir yükseldi. Ne düşünüyorsunuz bir taksici olarak?
Yani düşündüğümüzün bir önemi yok aslında. Yani gerçekten nasıl anlatayım, yani kurtarmıyor. Bizi kurtarmıyor. Halk da haklı. Yani bugün en yakın yer 28 lira. Halka da zor bu parayı vermek ama gerçekten bazen o 28 liralık yola gidiyoruz. Emin olun ki biz 35 lira yakıt yakıyoruz. Çünkü o sadece gittiğimiz mesafeyle bitmiyor. Orada müşteri iniyor, orada onun için bitmiştir. Ama biz o trafikten çıkmak için, ikinci bir müşteriye ulaşmak için biz 35 TL, 40 TL bir yakıt yakıyoruz. Bu çok yani anlatılmaz bir şey yani, zor.
Ne düşüneyim? Herkes arabalarını kitlesin otursun diyorum. Mecbur kalmadıkça çıkmasın.
Aracınızı ne kadara dolduruyorsunuz? Aylık yakıt gideriniz ne kadar?
Ben pek çok kullanmıyorum. Sadece mecbur kaldığım için, benim iş yerim yürüyerek olduğu için o yönden şanslıyım ama herkes benim kadar şanslı olmayabilir. O yüzden ne diyeyim? Herkese Allah kolaylık versin.
Çok büyük bir saçmalık bu ülkenin hali zaten. Ben de siyasetçiyim normalde. Yani her gün zamla uyanılmaz. Her gün zamla kalkılmaz. İnsanlar yani ne yapacaklarını bilmiyorlar. Arabaya binmeyecekler mi? Yani çocuklarını okula bırakmayacaklar mı? Hastaneye gitmeyecekler mi? Yani saçma saçma bir ekonomimiz var bizim.
Benzin fiyatlarının artışı da aslında dolarla birazcık da bağlantılı. Doların da artmasından kaynaklı bu artışlar.
Tabii bu ekonomiyi yönetenler bütün her şeyi sözleşmelere, anlaşmaları devletler arası ve dolar ve euro kurundan yaptıkları için zaten şu an bir şey yapamayacaklar. Bu böyle devam edecek. Biz de böyle zamlı alacağız. Zamlı almaya devam edeceğiz. Sonra işte araca binebilecek miyiz bilmiyorum. Elektrikli araç mı kullanırız? Onu bilmiyorum. Ben mesela elektrikli araç almayı düşünüyorum. Yani artık Evimde şarj edip öyle kullanmak istiyorum. Yani çünkü bu yönetime göre hareket edersek biz iflas edeceğiz çünkü. O aracı da kullanamayacağız. Ama biz gardımızı almamız lazım. Ülkenin başındakiler bir şey yapmıyor zaten.
Dolar fiyatları arttıkça benzin fiyatlarında da artış gerçekleşiyor ve son günlerde benzine ve mazota da çok büyük yüklü bir zam geldi.
Tabii.
Ne düşünüyorsunuz? Vatandaş ne düşünüyor?
Vallahi ben pompacı olaraktan gelen her müşteriden çok tepki görüyoruz. Yani bu nedir diye yani herkes isyan içinde. Yani işi gözle bakan yok yani çok zamlarla alakalı. Bizlik bir durum yok ama tabii ki biz genelde müşterilerle birebir diyalogda olduğumuz için yani çok tepki alıyoruz müşterilerden. Yani bunun dolarla alakalı olduğunu şey yapmıyorlar çünkü düşünmüyor çoğu müşteri.
Peki siz nasıl düşünüyorsunuz? Neyle alakalı sizce bu artışlar?
Bu artışların altında başka bir şey var yani çünkü yani bazı şeylere de girmek istemiyorum siyasi yönden. Ama sıkıntılı bir durum yani şu anki ülkemizdeki durum çok sıkıntılı bir durum.
Yani biraz fazla artış oldu sanki. 2 hafta önce geldim 22 liraydı, şimdi 27-28 olmuş. Yani Almanya'dan geldiğimiz için çok pahalı olmuyor bizim için. Tabii yine de eskisinden daha pahalı da yine idare ediyoruz.
Sizin için çok bir şey ifade etmiyor tabii ki de ama burada yaşayan insanlar için sence nasıl? Sen burada yaşasaydın şu anda geçinebilir miydin yani bu benzin fiyatları?
Yok, herhalde araba süremezdik. Yani Almanya'da 2 euro oldu ve herkes sokaklara atıldı. Herhalde süremezdik.
Kontak kapattı biliyorsunuz dün bazı taksiciler toplu olarak.
Evet. Evet, o çözüm değil. Hani o kontak kapatma da çözüm değil. Yani bunu gerçekten evet, dünyada mı sorun var? Dünya genelinde mi benzin, mazot yükseliyor? Olabilir. Ama mesela buna bir önlem yapabiliriz. Taksici esnaf olarak konuşuyorum. Sonra halk olarak konuşacağım. Evet, ben %40 bir zam yapıldı. Allah razı olsun, güzel. Ama benim icabından söyleyeyim. Benim kiram 11 iken bir ay sonra 15 oldu. Hani sen üstten de tut. Üstten de tut, bırakma yapsın. Sen çünkü bana otomatikman diyor ki kardeşim %40 geldi diyor sana. Ben çalıştım otocenter veya bir arkadaşım, örnek veriyorum. Yani alttan yükseltiyorsun, yukarıda şişiyor. Yukarıdan tut. Yukarıdan tut kardeşim bunu. Anladın mı? Çünkü bu kamu aracıdır. Bu toplu taşıma aracıdır bu. Doğru mu? Hani biz hizmet veriyoruz halka. Ama yani biz müşteriyi de memnun edemiyoruz. Kendimiz de memnun olamıyoruz. Zor çünkü müşteri de haklı. Müşteri de haklı. Biz ona güzel hizmet veriyoruz. Biz de istemez miyiz? Yolda her elden alalım. Ama mesela Şişli Mecidiyeköy bölgesinde bir yerde ya görüyorum mesela gerçekten bizi de kurtarmıyor. Müşteri de yolda kalıyor. Zor bir şey. Yani bunun çözümü nedir? Sen kardeşim üstten Sen galerici mi, şoför müsün neyse bu işin tepesinden tutacağım bunu. Devlet bunu denetleyecek. Kardeşim sen bu kadardan üstün kira artışı yapamazsın. Ben bu taksi esnafına bu kadar zam vermişim. Çünkü araba parçaları bir salıncak 200 TL aldığımız salıncak 680 TL olmuş. Ve parçalar çok dandik yani. Bir ayda 2-3 kere bu araba tamire gidiyor. Yani bunlar hepsini iç içe hesapladığımızda gerçekten yani böyle dolaşıyoruz yani. Sadece trafik yoğunlaşıyor. Yani hizmet veremiyorsun. Kağıt üzerinde söylenen enflasyonun kesinlikle bir önemi yok. Çünkü %76 mı öyle bir şey açıklandı. Eminim ki ben dünyanın birçok ülkesinde insanlarla diyalogtayım, taşıyorum. Yani Türkiye'de %200-300 artmıştır yani. Bunu abartmıyorum bak. Abartmıyorum gerçekten. Ya bir salıncak 220 liradan 680 lira olduysa çarpı 3 yapmıştır, doğru mu? Yani diyecek bir şey de yok aslında. Hani Allah sonumuzu hayır etsin. Ama dediğim gibi ben tekrar söylüyorum. İstanbul'da gerçekten taksici esnafı zor da. Yani hiçbiri ben evimden çıktığımda hiç ben kimsenin kalbini kırmadan her önüme geleni alıp rahat ben hem sevap yedi kazanayım hem para kazanayım. Ben bunu isterim. Yani 28 lira para alıyorum, 35 liraya yakıt yakıyorum. Yani benden de para isteniliyor. Benden de bir şey para istiyorum. Bu arabaya para bağlamışım, bu arabayı almışım. 350 bin lira para bağlamışım. Yani öyle bir şey ki mafyacılık olmuş. Arabayı almışım, arabayı versem yarı yarıya zararım var. Mecbur bunu sürdürüyorum. Mecbur bunu sürdürüyorum. Hadi diyoruz, hadi belki olur, belki olur, hadi bugün olur. Hani hep her taksici esnafı sabah bir umutla çıkıyor. Hani güzel karşılıklı bir iki tane yolcu alayım, kendimi kurtarayım. Bunu yapmadığı sürece, yani denk gelmediği sürece düşün, anahtar alıyorsun 1050 lirayla borçlu başlıyorsun işe. Bu zor bir şey yani. Evden çıkıyorsun, ya Allah bismillah işine başlayacaksın. 1050 lira borçlusun. Bir de bunun yakıtı var. Bir de bunun yakıtı var. Sen o 1050'yi çıkaracaksın, bitmiyor. Sen o zaman 500-600 son zamlardan 600-700 yakıt yakıyorsun. 1650. Bir sigara içsen, bir yemek yesen yüzde, abartmıyorum böyle belirli yerlerde yiyoruz, abartmıyorum. Yüzde öyle de 1750-1800.
Peki aylık benzin ya da yakıt gideri ne kadar oluyor?
Ben 400-500 yakıt yakıyorum. Benim şoförüm de 350-400 yakıyor. Ortalama yani 800 falan bir günlük yakıta veriyoruz. Dediğim gibi hani yakıt kesinlikle yani bizim can damarımızı kesiyor.
Kesiyor.
Dolar gördüğünü unutmuyor çünkü. O ilk gördüğü 21'e tekrar çıkacak. Anlatabiliyor muyum? Bizi de saçma sapan çıkıp kandırmaya devam edecekler bunlar. İşte halkın biraz daha böyle şey olması lazım. Yani kötü giden bir yönetimi denenmiş kişilere bir daha denememesi lazım. Ya da böyle sefil hayatlarına devam edecekler. Dünyada kriz var diyorlar. Dünyada evet kriz var ama onların yaşam standartlarıyla Türkiye'deki insanların yaşam standartları aynı değil. Onlar Türkiye'ye gelip tatil yapabiliyorlar. Bizimkiler buradan çay toplamaya Rize'ye gidemiyorlar. Yol paraları yok.
Çok düşmüş.
Evet.
Peki siz ne kadarlık benzin aldınız? Yani kaç litre benzin aldınız ve ne kadar ödediniz?
Vallahi ben 400 liralık aldım. Evet, 14 litre yapıyor. <laughs> Çok tuhaf. 400 liraya ben normalde bu araçta 700-800 kilometre yapıyordum. Şimdi bu araçta yani 200 kilometre yapamayacağım. Yani cebimizden çalıyorlar bunu.
Kontak hep kapatacağız böyle giderse. Ne, yapacak bir şey yok yani. Boşa çalışıyoruz. Patrona, petrola çalışıyoruz biz şu anda. Hiç evimize 5 kuruş para götüremiyoruz.
Her günde zam gelmeye devam ediyor.
Bu akşam tekrar 31 lira olacakmış.
Evet. Olacak.
Öyle söylüyorlar.
Peki ne yapacak bu taksici esnaf, ne yapacak?
Taksici esnafı odalar başkanımız bir şey bulacak ya, yevmiyelerimizi indirecekler. Başka türlü geçinme şansımız yok. Şu halimize bak. Savaştan çıkmış gibiyiz. Trafik bu pahalılığa trafik yine aynı baş safhada. Hiç değişen bir şey yok. Artıyor sürekli trafik. Birinci aydan bu 5 ayın içinde, 5-6 ayın içinde iki defa %35, %40 zam geldi. Milletin de şey gücü de kalmadı ki.
Evet.
Yani millete de yazık.